Kimsenin kuşatamadığı topraklarımı gönüllü teslim edip etmemenin kararsızlığıdır zihnimi meşgul eden. Halimi anlatması adına hangi kelimeye yanaşsam başka bir cümle tarafından esir edilmiş olduğu gerekçesiyle karşılaşıyorum. Aradığım kelimeye şu anda ulaşılamıyor. Ya anlatmaya cılız kalıyor ya da aradığım kelime şu anda başka bir aşık tarafından kullanılıyor. Daha sonra tekrar denemeye imkan tanır mı hayat bilmiyorum. Bu yüzden bil diye söylüyorum, seni seviyorum.